Ben Türkiye'de iki sene Türkçe fazla bilmiyorum, anlamıyorum bir şeylerde.
Evet. Nerelisiniz?
Ben Özbekistanlıyım. Evet.
Özbekistanlısınız. Türkiye'de mi yaşıyoruz?
Evet, yaşıyorum, çalışıyorum burada, hasta bakıyorum.
Evet. Nasıl durumlar nasıl hanımefendi? Ekonomik durumlar?
Biliyor musunuz, iki sene önce gelgenimde hmm, iyiydi. Şu anda biraz zorlaştı, biliyor musunuz? Fiyatlar arttı, dolar arttı, bizi de maaşımız biraz azaldı.
Evet. İki seneye göre fark var diyorsunuz yani.
Evet. Çok fark var, biliyor musunuz? Aa, fiyatlarda bazen peynir biz alamıyoruz. Hasta bakıyorum da hastama çok zor bazen.
Evet.
Aa, peynirlerde fiyatı aşken, artken, no, marketlerde fiyat çok pahalı.
Evet. Türk vatandaşlar da çok şikayet ediyor bu durumdan.
Çok değişik. Evet, fiyatlar çok zor.
Yani evet. Bir de e, böyle sizin gibi dışarıdan gelen yabancılarda da aslında suç buluyorlar. Yani sizler geldiniz bizim işlerimiz bozuldu tarzında.
No, biz
Siz ay- düşünüyor musunuz siz de böyle?
yok, biz biliyor musunuz? Biz yüksek işlerde çalışmıyoruz. Biz hasta bakıyoruz. Aslında Türkler hastalarda bakmaz. Biz bakıyoruz, yabancılar çok zor işlerde biz yapıyoruz. Kendileri iş yok, iş yok diyorlar da aslında iş çok. Yapmazlar onlar, hastalar bakmazlar, katırlar.
Evet.
Böyle.
Çalışana iş var yani diyorsunuz.
Tabii tabii çalışanı iş var.
Evet. Türkler ama bulamıyoruz diyor.
Gelsin şirketke iş buluruz biz.
Evet. Özbekistan vatandaşı olarak ben Türklere iş bulurum diyorsunuz yani.
Tabii tabii. No, fiyatlar da iyi. altı, yedi, sekiz bin lira bu iyi.
Evet. Çalışırlarsa var yani iş.
Tabii tabii bana küfür etmesinler de. No, çalış istemek için çalışsa, no, iş var.
E, Bizim vatandaşımız da çalışkan bir milletiz diyor. Yani ne iş olsa yaparız diyenler de çok var.
Tamam, bakıcılığı yapsınlar. Hasta baksınlar bizge hoş, biz gibi. Uyumasınlar geceleri. İş çok.
Hmm. Biraz daha alt kademe işleri yap- yaptığımız için açıkçası iş var diyorsunuz, doğru mu?
Evet. Bizi suçlamayın. Biz aslında büyük işlerde çalışmıyoruz. Biz hasta bakıyoruz. Hastanelerde dolaşıyoruz. Hasta bezler değiştiriyoruz. Yapar mı onlar bu işlerde?
Evet. Peki ülkenizde bulamıyor musunuz bu tarz işler?
Yok. Bulamaganımız için buradayız.
Evet.
Anladınız mı?
Yani bulduğunuz anda bu kadar mı para kazanamıyorsunuz dolar cinsinden?
Yok. Yok. Kazanamıyoruz da bizlerde fiyatlar değişik. Siz gibi değil de sizde çok yükseldi.
Evet.
No milletke yazık.
Şu an ekonomi karşılaştırsak Özbekistan'la Türkiye'yi ne- nasıl görüyorsunuz?
No orada iş yok da biraz biz et yiyoruz, her şey yiyoruz. İş olmasa da buluruz. No burada etler pahalı. Millete yazık. Ben hmm, Nasıl anlat?
Üzülüyorum diyorsunuz, evet.
Üzülüyorum ben. İki sene önce böyle değildi burada durumlar. Biliyor musunuz? Elbiseler de çok pahalandı. Her şeyde dolarga takıyorlar, takıyorlar, artıyorlar. Vallahi bilmiyorum sonucu.
Evet, dönmeyi düşünüyor musunuz peki ülkenize?
Gideceğim, iki sene oldu artık.
Evet, gideceğim diyorsunuz yani.
Evet, evet.
Buranın durumu kötüleştiği için mi gideceksiniz yoksa düşünceniz var mıydı zaten?
Biliyor musunuz maaşımız şu anda dört yüz dolar idi, beş yüz dolar idi, şu anda üç yüz dolara. Biliyor musunuz? Farkı var. Dolar yükselgeni için maaşlarımızda doları çeviriyoruz. Doları çeviriyoruz. üç yüz doları zor tutuyor.
Evet, o kadar paradan ülkenize gönderiyor musunuz bir, birazını? Yoksa burada anca mı yetiyor?
Gönder Aa, anca yetiyor. Gönderiyoruz. iki yüz elli dolara gönderiyoruz. elli dolar kendimize kalıyor. Bayanımız böyle şeylerimize.
Hmm, orada bakmak zorunda olduğunuz yükümlülükleriniz mi var?
Anladın?
Bak, baktığınız birileri mi var?
Burada iş yok. İş yok. Benim çocuklarım var orada.
Hmm, çocuklarınıza gönderiyorsunuz yani.
Onun, evet çocuklarım birisi üniversiteye olur da onun için burada çalışıyorum.
Evet, peki elli dolar yetiyor mu size bir ay boyunca burada?
Yok, yetmiyor. Ular yemeğim ulardan da bazen ayakkabı, elbise, bize şampon bir şeyler getiriyor ki yetmez bazen.
Evet.
Nasıl yeter? elli dolara para değil. Türkiye yönetimi biraz zorlandı biliyor musunuz? Ben karışmam da siyasete de no, biraz çok zor adamlara biliyor musunuz?
Evet.
Peynir fiyatı arttı. Her gün fiyat değişiyor biliyor musunuz? Markete girsem ben alışveriş kendim yapıyorum da bakıcıyım. Fiyatlar artıyor. Hep hep değişik.
Hmm. Evin alışverişini yaptığınız için biliyorsunuz yani.
Evet, ben her gün markete çıkıyorum, pazara çıkıyorum. Domates de yirmi liradan alıyorum. Pembe domates var ya, yirmi lira, yirmi lira olur mu?
Evet.
beş lira, altı liraydı domatesler biliyor musunuz? Şimdi yirmi lira.
Evet.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tamam.
Teşekkürler.
Ne zaman gösterirsiniz bunu?
En yakın zamanda diyelim.
Düşünün, ben o gün bir televizyonda gördüm. Adam diyor ki çocuğum iftar getirdi. Çocuğum harçlık veremiyorum, hediye alamıyorum diyor. O babanın durumunu düşünmek lazım herhalde biraz, değil mi?
Evet.
Maalesef Türkiye'nin durumu çok kötü. Ancak inşallah Cenab-ı Allah yardım ederse bu ülke kurtulur. Başka türlü olmaz ya.
Evet, Allah'a kaldık yani.
Allah'a kaldı maalesef.
Evet. Diyanet de Allah'a atıyor suçu.
Çünkü
Zamları Allah yapıyor, fiyatları Allah yapıyor diyor.
e, onların başka diyebilecek bir sözleri yok ki. Yani şu anda Türkiye'nin içinde yaşadığı şu günlerde Diyanet'in vermiş olduğu cuma vaazlarını falan bir dinlerseniz neler söylediğini görürsünüz. Hiç vatandaşın derdiyle ilgili, geçim derdiyle ilgili, annenin babanın çocuğa görevleriyle ilgili herhangi bir şey söylediğini duyuyor musunuz?
Evet.
Duymuyorsunuz. Niye? Onlar da diyor ki bu iş böyle devam etsin. Ama bu iş böyle devam eder mi? Etmez.
Herkesin bir sopası var, herkesin bir hesabı var. Cenab-ı Allah'ın da bir sopası var, hesabı var. Ben ona inanıyorum.
Evet. Ne olursa peki dediğiniz olur. Yani sopa nedir tam olarak? Seçimden bahsediyoruz.
Hayır, şimdi benim seçimde çok fazla şeyim yok. Niye yok? Umudum da yok. Yani bundan sonraki gelecek olanlar inşallah iyi bir şey yapar diyoruz. Yapmadan bir şey doğru ya da yanlış yapar demek mümkün değil. Ama şimdi şu andaki iktidarın doğru yaptığını söylemek mümkün mü? Adam diyor ki gözünü kapat, uyu, altı ay sonra kalk, kalkıyor altı ay sonra ne oldu? Ne oldu? Rusya'yla Ukrayna savaşa girdi diyor. Peki yarın iktidar olduğumuzda Amerika ile Çin savaşırsa vay gele başımıza. Öyle değil mi? Yani biz başkalarının yaptığı savaşa, işte dış lobiye, faiz lobisine bilmem neyine güveniyorsak devlet olma vasfımızı kaybetmişiz demektir. Devletin asıl görevleri var. Devlet bunu yapmak zorunda. Şu anda sağlık hizmetini bütün vatandaşlarına verebiliyor mu? Veremiyor. Bütün vatandaşların can ve mal güvenliğini sağlayabiliyor mu? Sağlayamıyor. Ama diyor ki işte şu operasyon yaptık, Libya'da bunu doğru, bunlar güzel şeyler. Ama onu yapmak öbür tarafta yapamadıklarını ortadan kaldırmaz.
E, çoğu AK Partili de bununla övünüyor. Çoğu sağlık sistemiyle övünüyor.
Onu söylüyorlar. Şimdi
Ya da işte güvenliğimiz daha iyi oldu, artık güvendeyiz diyor.
evet, şimdi ben güvenlik konusundaki, Türkiye'nin bütünlüğü konusundaki yaptıklarını inkar etmiyorum. Güzel şeyler yaptılar. Savunma sanayisinin yaptıklarını da kabul ediyorum. Eskiden ta yetmiş dörtlerden gelen bir çalışma. Bu iktidar da buna destek verdi. Çok güzel. İHA'lar yapıldı, SİHA'lar yapıldı. Ama bu vatandaşın karnını doyurmuyor. Devlet olarak vatandaşın can ve mal güvenliğini sağlamak da sizin göreviniz. Onu yaptım, bunu yapmıyorum yok. Dün böyleydi işte, bugün de böyle. Bugün mü böyle, dünden de böyle. Bunlar çözüm değil. Siz iktidara gelirken diyorsunuz ki biz bu meseleleri çözeceğiz. Biz bu meseleleri devam ettireceğiz. Eskiden nasılsa şimdi de öyle olacak diye gelmiyorsunuz. Düzelteceğiz diye geliyorsunuz, düzelteceksiniz. iki bin on sekizde Sayın Cumhurbaşkanımız ne demişti? Verin yetkiyi bana görün demişti. Vatandaş verdiği yetkiyi görüyor yani. Ama bu sefer ne diyecek? Ben çok merak ediyorum. Verin yetkiyi bana diyecek. Ne yapacağım <laughs> diyecek.
Verirlerse yine vatandaş yetki verirse ne duruma düşeriz peki?
Ya vatandaş vatandaş söylerse yapacak bir şey yok ki.
Var mı bir öngörünüz?
Yani millet ne diyorsa odur. Milletin dediği olur. Bunun dışında herhangi bir şey mümkün mü?
Evet.
Değil. Ama millet de artık herhalde bazı şeyleri daha iyi görüyordur. Çünkü şu var, eskiden belli bir kesim belli bir kesim lehine, belli kesim belli bir kesimin aleyhine yapıyor. Şimdi AK Parti'nin de, C H P'nin de, M H P'nin de, bilmem İYİ Parti'nin de herkesin insanı aynı sıkıntıyı yaşıyor. Çocuğu harçlık istediğin hepsi veremiyor.
Yani bir tarafta herkesin derdi, herkes ilgilendiren bir mesele.
Ekonomi herkesin derdi yani.
Bunu çözemeden Türkiye'ye refaha ulaştıramazsınız ki. Önce vatandaşın sağlığını, can derdini, mal derdini savunacaksınız. Ülkenin bütünlüğünü koruyacaksınız. Savunma sanayinde güzel şeyler yapacaksınız. Bu devletin görevi. Devlet görevini yapmak zorunda. Ama maalesef şimdi görüyorsunuz işte atamaları falan hepiniz görüyorsunuz. Eski milletvekili bilmem nereye atandı, bilmem şu cemaatteki adam şuraya atandı. Eğer bunu yaparsanız olmaz. Bu işin tek çaresi insanları layık oldukları makamlara oturtacaksınız.
Evet.
Yani liyakat ilk ön planda olacak. Ama maalesef
K P S S çok gündemde şu aralar. Sınav iptal edildi biliyorsunuz. Soruların çalındığı, daha doğrusu verildi iddiası var.
yani bu ilk, bu, bu ilk, bu ilk çalınmadı biliyorsunuz. Vatandaşa sorduğunuz zaman diyor ki ben bunu hiç anormal karşılamadım, daha önce de oluyordu diyor. Ama ben diyorum işte devletin görevi de o soruları çaldırmamak. Çaldıktan sonra kim yaptı, nasıl yaptı, yakaladım o formül değil. Problem çaldırmamak. Şimdi düşünün, benim çocuğum, sizin çocuğunuz girdi, imtihanı kazandı. İmtihan iptal edildi, bu sefer kazanamadı. Onun hakkını kim ödeyecek? Birilerinin ödemesi lazım. Değil mi?
Teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz?
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.